Obsesif kompulsif kişilik bozukluğu sizi hem güçlü hem de sınırlı kılar. Detaycılık, disiplin ve odaklanma başarı getirir. Ama aynı katılık ilişkileri boğar, ruhu yorar ve hayatınızı daraltır. İyi haber, beyin değişebilir. Nöroplastisite sayesinde yeni alışkanlıklar ve farkındalık pratikleri prefrontal korteksin kontrol mekanizmasını esnek hale getirebilir. Küçük sapmalara izin vermek, hataları tolere etmek, spontan kararlar almak beynin esnek yanını güçlendirir. Araştırmalar gösteriyor ki mindfulness ve bilinçli nefes egzersizleri kaygıyı azaltıyor, obsesif düşünceleri hafifletiyor ve duygusal esnekliği artırıyor. Küçük hedefler belirlemek, planları esnetmek ve rutin dışı deneyimlere açık olmak da davranışsal terapilerin temel yaklaşımıdır. Soru şu: siz kendi katılığınızı bırakıp özgürlüğü seçmeye hazır mısınız? Unutmayın, her bilinçli seçim, her küçük esneklik görünmez zincirleri kırar ve hayatı yeniden yaşanabilir hale getirir.